Hasan mezarcıya rakip çıktı. Kendini İsa ilan eden tarikat liderine dev operasyon. Kendini Hz. İsa'nın yeniden vücut bulmuş hali olarak tanımlayan Sergei Torop adlı bir tarikat lideri Sibirya'da özel kuvvetlerin düzenlediği operasyonla gözaltına alındı. Rusya'da kendini Mesih ilan ederek Hzisa olduğunu iddia eden Sergei Torop adlı bir tarikat lideri Sibirya'da düzenlenen büyük operasyonla derdest edildi. Rus Ortodoks Kilisesi daha önce de sapkın tarikat lideri hakkında rahatsızlığını belirtmiş ancak hukuki bir işlem uygulanmamıştı. Torop, 1989'da Sovyet rejiminin yıkılmaya başladığı dönemde trafik polisi olarak çalışırken işini kaybettikten sonra bir uyanış yaşadığını söyleyen Torop, 1991'de Son Ahit Kilisesi'ni kurdu. Torop'un Krasnoyarsk bölgesinde ücra köylerde yaşayan binlerce müridinin olduğu belirtiliyor. Tarikatın yabancı müritlerinin de olduğu söyleniyor. Torop, daha önce bir gazeteye verdiği röportajda "Ben Tanrı değilim, İsa'yı Tanrı olarak görmek de yanlıştır. Ben Tanrı'nın yaşayan kelamıyım. Tanrı söylemek istediği her şeyi benim üzerimden söyler" demişti. Rus yetkililer, müritleri arasında Vissarion adıyla bilinen 59 yaşındaki Torop hakkında yasa dışı dini bir örgüt kurmak suçundan dava açılacağını, tarikatın müritlerinden zorla para aldığını ve bu kişilere psikolojik şiddet uyguladığını söyledi. Özel kuvvetlerin 4 helikopter ve ağır silahlarla düzenlediği operasyonda Sibirya'nın derinliklerinde 30 yıldır faaliyet gösterdiği belirtilen tarikatın lideri Torop'la birlikte iki yardımcısının da gözaltına alındığını açıkladı.